Hop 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 hop. Kardeşim, videoları keyifli keyifli izliyorsun. Beni de seviyorsun belli ki. Çok teşekkür ederim. Öncelikle videoya hoş geldin. Biz bu videoları genellikle Twitch'te canlı olarak izliyoruz. Ama sen YouTube'dan izlemeyi tercih etmişsin. Yayınlara mutlaka bekliyorum. Ee, eğer ki yayınlara denk gelemiyorsan, YouTube'dan devam edeceğim diyorsan kanala abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutma, olur mu? Kendine çok iyi bak.
doksan bir ay birader sen hayırdır, bu başlık ne? Ahmet'im şöyle dedim ama bak, ikimiz son kaleyi izledim. Sınırın kalesi, anladın mı? Son safı tutuyoruz. Yan yanayız yani, kaleler yan yana.
Yanlışlıkla Jahrein'in tiki geçtiğini duyurdum.
Sen hep böyle kal, hep böyle kal, sakın etkilenme, sakın etkilenme.
Canlar, platform değiştiriyoruz. Bu sikik platformdan gitme zamanı geldi. Artık yayınlar Pornhub'da.
Abi Nimo'ya ilk geçtiğimiz zamanlar yayınların keyfi çok başkaydı. Yine aynı ruh olacak bence.
Ne konuşuyorsun öyle orospu çocuğu, ne konuşuyorsun öyle?
Duayın.
Yerel seçimlerde parti
Bu arada harbiden öyle bir şey var ha. Vallahi yol yapmıyorum. Yemin ederim yol yapmak için söylemiyorum. Vallahi öyle bir durum yok şu anda. Ama o farklı platforma geçildiğinde böyle kemik bir ekiple geçiyorsun ya. Daha tatlı oluyor hakikaten. Hatırlarsınız ya Nono zamanlarını.
Önemli değildir.
Evet atam.
Eren harbiden şu sesleri de bir ayarla be şu videoda. Ne diyordun?
Parti önemli değildir.
Evet atam.
Kişi önemlidir.
Selamünaleyküm.
Şimdi de başka bir dükkanla sıra. Berber.
Usta kim oy veriyor seçimde?
<laughs> Tıraş olan adamı.
Şimdik benim oraya elektriği vermem için
Ananı sikeyim ya.
Kodumu seni nasıl zamanladın lan bunu?
Bir de bu yüzüncü yıla özel bir uçak yapmışlar. Kuyrukta da atamız var. Kuleler nerede?
Bir sıkıntı var.
Ne var?
Bir harbiden bok göndermiş.
Adam bok göndermiş.
Yerli üretilmiş.
FETÖ'cü müsün nesin? Kim, ben mi?
Ben bir daha deneyeyim şunu.
Ananı sikeyim.
Bilmi hiç bilgim yok. Şimdi ne desem yalan olur. Sen söyle, küçük duruyorsun ama.
Mesela.
on altı falan.
on yedi. Üstüne bastın.
on altı. Allah'a emanet.
Halat! Halat!
Nasıl yapıyor lan Omegle yayınını Çağrı? Sikmik çıkmıyor mu?
Kick'te serbest, tamam onu anladık da. Ya gerçi sik de serbest değil mi orada? <laughs> Yani ben Omegle serbest gibi düşündüm de bir an. Ee, Zuhal beş kişiye abonelik hediye etmiş bu arada. Çok teşekkür ediyoruz. Ya tamam Kick'te serbest de yani bir anda da karşına böyle penis çıksa biraz kötü olmaz mı?
Halat, halat, halat kayamaz.
Sakin ol.
Allah kahretsin ya.
Kalksın dolaşsın az. Vallahi dur iki, iki tur atayım ya kanka midem. Nereden sen? Beyler osurmadım. Koltuk cozort etti, ben osurmadım.
Sit, last yellow, yellow.
Ya siktir git, geçtim ben sağa duvara geçtim ya.
Nasıl?
Bunu modlamadınız değil mi bu?
Yok yok.
Merhaba.
Bunu anlamadım.
Selamun aleyküm.
Merhabayı anlamıyor.
Ateistler binemez.
Abi merhabayı anlamıyor, araba selamun aleyküm'e cevap veriyor.
Bu arabaya egay megay sakın alayım deme. Jahrein zaten yolunu değiştir.
Ben oyun oynamak istiyorum.
Çiğdo buldurayım mı? Bekle. Hallediyorum.
Evet, tam chatten onu yazdılar, ben de onu söyleyecektim.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Helal olsun.
Kanka şaka mı? Yani şaka mı?
Bomba. Eğlenmeye hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız?
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Ne zor abi?
Yani geçim zor abi.
Bu şarkıyı bastığım an nasıl rolleniyor amına koyayım. Sercan karşılıklı.
Abi, Seninkiler nasıl karşıladı abi Kick'ten ilk böyle bahsettiğinde?
Bahsettiğimi kim söyledi amına koyayım? Daha o aşamaya gelmedik biz.
Evet.
Ve adam kazanıyor, kendisi söylüyor, o diğer adam da oksijen
Ya gerçekten koydun mu bunu ya? Ya bunu niye koydun amına koyayım? Ben bu unutulsun diye bayağı çaba sarf etmiştim o yayında. Evet. Ya, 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 ya. Yapma böyle hareketler ya. Amına koyayım ya. <laughs> Tamam eyvallah, soruyu bildin de amına koyayım. Niye böyle bir hareket yapıyorsun?
Merhabalar merhabalar. V I P miyiz? V I P'yiz. Siz adamsınız. Sizin o karadaşyağınızı yerim valla. Yayındasın Mert. Yayındasın.
Böyle mi atıyorum bunları? Ananı.
Ben uyuyordum. Sonra uyandım galiba, o yüzden parmaklarım şiş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu ne amına koyayım?
Bile bile attım abi bunu.
Galiba.
<laughs>
Bir müddet anlamaya çalıştım sonra.
Ne yaptım abi bunu?
Oğlum Ahmet Kaya'nın şeyine benziyor. Çizimi vardı ya.
Diyarbakırlıymış.
Tamam hadi ruju da sür gidelim.
Ne daha maskara var.
Maskara ne ya? El alemin maskarası mı olacağız bu saatten sonra?
Var.
Maskara ne ya? El alemin maskarası mı olacağız bu saatten sonra?
Dayıyla konuşacak mı?
Oha, Ahmet abinin çocuğu ne ara büyüdü?
Backside.
Ben geri geliyor.
Ay.
Orospu çocuğu seni. Anasını siktiğimin oğlu.
Ne yapıyorsun yavrum?
Yayındayım.
Gene yayındasın.
Aha.
Halen daha. Oğlum abartıyorsun gibi geliyor bana gene.
Ya bir saniye dur. <laughs> Mikrofonu kapatmayı unuttum.
Burası smoke. Biz de teklif edelim.
No, I never smoke.
Oğlum iç lan bir tane.
My mom is watching.
Ha. Your mom knows me?
Yeah.
Hello.
No, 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 no.
<laughs> No.
No, no.
Özden bak sakin olalım. Sakin, hayır hayır hayır. Beni yanlış anladın. Beni yanlış anladın. Beni yanlış anladın. Beni yanlış aa beni yanlış anladın. Lan şiddet görüyorum he. Atarım savcılığa he. A Alper'i arıyorum. Ulan ha şimdi arıyorum Alper'i.
Babam bayıldı mı? Bir kişi, bir kişi. İki. İki de olur. Yani yirmi kişi.
Markası yok değil mi? Var mı lan ya?
Ananı avradını sikeyim. Bomba attı. Yok. Ya ananı sikeyim, Perit'ini sikeyim kanka ya.
Ya şaka mı kanka?
Hop. Mermi sekti lan yanımdan. Ya chat Perit mı bu?
Allah'ım sen beni affet.
Hopkins F B I. <laughs> Allah kahretmesin ya. Gitgide tipim kayıyor oğlum benim, bu ekran başında bir şeyler oluyor. Lütfen benim hediyemi yayın.
Bu adam ne kadar yakışıklı bir adam ya.
Harbi ya. Çorapla da tipi bozuldu ya.
Evet ya.
Ben Bozuldum ya. Normalde şaftı kayar insanın. Çok da Yani.
Açma.
Evet.
Saçma. Oğlum bu bir şey söyleyeceğim. Yayında açma diye bir şey var mı? Olur da yayında açarsan adımı okumasan.
Ananı sikeyim.
Ama nereden anlayayım ki ben onu? Burada başka bir şey yazıyor, orada başka bir şey yazıyor ya. Bunu hiç yırtmadan şuradan bir küçük bıçak darbesi. Kaç. <laughs> Ne koyayım, çalıyormuş lan bu.
F kart atacak. Önümde dur. Ananı Hakan senin var ya kanka. Orospu çocuğusun ya.
Antep fıstığı şeyin içinden çıkmıyor mu işte? Kozalağın.
Ebelik amı.
Çok yanlış bir şey mi söyledim şu an?
İkinciyi etkisiz hale getirelim aynen.
Aynen.
Oğlum kardeşim Tarık Mengüç'e benziyor lan.
<laughs> Harbi benziyor amına koyayım.
Yine bana tadını tattıramadın. Yine kalamadık baş başa.
Sergen kabul etmiyor ki kardeşim. Tolu ananı sikerim İsmail basma bir daha. Tarık Emir senin ananı...
Bulduğum yerde seni domaltıp götünden bağır.
Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Gazeteci Özlem Hanım değil mi o?
İsmail basma Bir daha.
evet.
Tarık Emir.
Niye öyle bir şey okuyor?
Senin ananı...
Bulduğum yerde seni domaltıp götünden bağırta çağırta bağır.
Neyse bana ne, ne yapayım?
Kanka.
<laughs> Ne yapayım abi?
Söyle Furkan'ım.
Ananı sikeyim.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
<laughs> Epik adamsın kardeşim.
Şükrü beni, Şükrü beni D C'den atmışlar, haberin olsun. Şıkla Jahrein'in kike geçtiğini duyurdum amık. Aha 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 yazmış abi.
Sen aptal bir orospusun.
Tövbe estağfurullah. Kocam naylon çorap biriktiriyor. Komşulardan çalıyor, kokluyor. Çiğniyor. Bildiğin ağzına çiğniyormuş. Kilotlu çorapları. Bir de şişiriyormuş, patlatıyormuş bir de. Bir de gece yanında yatırıyormuş çorapları. Ya şu memleketin başına taş bence kesmez. Yani güneş gelip şöyle bizi böyle dümdüz etse yani. Bu nasıl bir sapıklık, bu nasıl bir manyak.
Nesi sapıklık ya?
Basık geliyor bakalım.
Neyi var?
Bu ne lan? Bu, bu, Bu renk
bu ne oğlum? bu ne kar ne
Hanedanlar, hanedanlar ikonu, hanedanlar ikonu.
Teknosali.
Ayarlamıyorlarsa orospu çocuğum. Ayarlamıyorlarsa ananı avradını.
Paramı geri istiyorum.
Gel, ikon mu geldi yine?
Yok, beyaz ikon oluyor Kemal'im, beyaz, bembeyaz ikon.
Barçalı stoper.
Ben sana onu diyecektim Kemal, bu sene kadınlar da var.
Bu kim la?
Yes be! Kadınlar da var be. Ha, kovdu kadın ama.
Dinde kitapta bile yeri yok abi.
iki bin yirmi beşte görüşürüz şey.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni yatırım tavsiyeleriyle birlikteyiz. İlk öncelikle şu aşağıya koyduğum linkten sizlerle birlikte neler yapacağımızı göstermek isterim. Bir günde elli bin lira kazanan bir adamla iki günde yüz bin lira kazanan adam arasındaki fark nedir? Tabii ki de birinin elli bin lira kazanması, diğerinde yüz bin lira kazanması. Ama daha da garip bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi bu Reels'ı kaydırırken kaydırdığınız parmağınızı yavaşça alıp götünüze doğru sokun. Anladın mı?
Eren güzel olmuş yine ha.